Orka SQL Ücret Bordrosu modülünde firma çalışanlarının Ocak ayı puantajlarını bu bölümde hazırladıktan sonra Şubat ayında aynı puantajların yapılması gereklidir. Puantajları yaparken Ocak ayında hesaplanan kümülatif vergi matrahının Şubat ayına da devredilmesi gereklidir. Bunun için ana sayfada gelecek aya devir menüsünü kullanıyoruz ve Şubat ayını seçip işleme başla diyeceğiz. Bu ekranda mevcut çalışanlarla birlikte Şubat ayında işe başlayan personeller de listelenecektir. Şubat ayında işe başlayan personelin de bu bölümde ücretini yazıp işleme başla derseniz o personelin de çalışmaya başladığı tarih dikkate alınarak puantajı otomatik yapılabilir. İşleme başla diyelim ve evet ile devam edelim. Şu an çalışanımız 25 Şubat'ta işe başlamış. Personel listesine geri dönüldüğünde ve Şubat ayında çalışmaya başlayan personele bakıldığında 25 Şubat'ta çalışmaya başladığı için 5 günlük puantaj yapılmış ve çalışma ücreti de ona göre kesintilere uğramıştır. Diğer personellerin de puantajları 30 gün üzerinden yapıldığı görülmektedir. Bu personellerden bir tanesi istirahat gibi bir sebeple çalışma gününde değişiklik olursa onu da bu bölümde puantaj hazırla bölümünden yapıp ve sebep olarak da istirahati seçip maaş giriş ekranına gelindiğinde ücretinin değiştiği görülecektir. Şu an eksik günü var görüldüğü gibi ve bu ekranı kapatıyoruz. Dolayısıyla çalışanın puantajı buna göre şekillenmiş oluyor. Bununla birlikte personele asıl ücretinin dışında sabit ek ücretler, örneğin yol ve yemek gibi ücretler de veriliyorsa bu bölüme gelip yol ve yemek ücretleri yazılabilir. Bunların da bir sonraki aya devri mümkündür. Bunu da birazdan anlatacağız. Şubat ayında çalışmaya başlayan personelin bir önceki çalıştığı iş yerinden kümülatif vergi matrahı varsa onu da bu personelin ücret girişi ekranına gelerek kümülatif vergi matrahı bölümüne yazmalıyız. Buraya kümülatif vergi matrah tutarını yazıp hesaplaya bastığımızda puantajı yenilenecektir ve buna göre kümülatif vergi matrahı da takip edilmeye başlanacaktır. Daha sonra Şubat ayının bordrosunu hazırlayıp ana sayfadan gelecek aya devir yapıldığında, yani Mart ayına devredildiğinde devredilecek ek gelirler bölümüne yemek ve yol ek gelirlerinin, sabit gelirlerinin de bir sonraki aya devredilmesi gerektiğini tanımlamalıyız. İşleme başla denildiğinde ve evet ile devam edildiğinde asıl ücretlerle birlikte yemek ve yol ücretleri de bir sonraki aya otomatik devredilecektir. Personel listesinden Mart dönemine geçelim ve gördüğünüz gibi çalışanlarımız şu anda yine ücretleri 30 gün üzerinden tahakkuk ettirildi. Çalışanların ücret girişi ekranına girildiğinde asıl ücretini görmekteyiz. Aşağı doğru devam edildiğinde yol ve yemek giderini de görmekteyiz. Bu işlemden sonra Mart bordrosunu hazırlayıp işlemlerimize devam edebiliriz.
Mart bordrosunu hazırladıktan sonra eğer ki Şubat döneminde puantajla ilgili bir yanlışlık olduğunu fark ederseniz programda Mart'a ait kayıtları silmenize gerek yoktur. Yapılması gereken Şubat dönemine gelip ilgili değişikliği yaptıktan sonra örneğin Zeynep Yılmaz personelinin çalışma günü 30 gün tahakkuk ettirilmiş ancak bu 25 gün olmalıydı. Bunu da puantajını değiştirerek yapacağız. Puantajını öncelikle buradan Şubat döneminde düzgün bir şekilde giriyoruz. Buradan toplu işlem bölümünden 5 günlük istirahat veriyorum. Daha sonra maaş girişi ekranına gelip ücretlerinin buna göre tahakkuk ettirilmesini sağlıyorum. Dolayısıyla Zeynep Yılmaz'ın şu anda bu ücretine göre kümülatif vergi matrahı da etkilendi. Doğal olarak Mart ayına da devredilmesi gerekiyor. Bunu da gelecek aya devire gelip Mart ayına devri yeniden yap diyorum. Personel listesine gelindiğinde ve Mart dönemindeki o personelin kümülatif vergi matrahına bakıldığında ücretin etkilenmediğini, puantajların etkilenmediğini ancak kümülatif vergi matrahının ise değiştiğini göreceğim.